Son zamanlarda hastalar bana özellikle sağlık ocaklarından, KETEM'den veya özel hastanelerden yaptırdıkları pozitif H P V testleriyle gelmektedir. Testi pozitif gelen hastalar öncelikle çok büyük bir endişe ve korku yaşamaktadırlar. H P V testinin pozitif olması sizin kanser olduğunuz anlamına gelmez. Ancak kanser riski taşıdığınız anlamına gelir. Özellikle H P V'nin yüz kadar çeşidi vardır. Ama bunlardan bir kısmı yüksek riskli, geri kalanları düşük risklidir. En yüksek riskli olanları on altı, on sekiz, otuz bir gibi tipler, düşük riskli olanları da sadece genital siğil oluşturabilen altı, on bir gibi tipleridir. Özellikle on altı on sekiz gibi yüksek riskli tipler sizde mevcutsa öncelikle kolposkopi yapılmalıdır. Kolposkopi bizim rahim ağzını yaklaşık kırk kez büyüttüğümüz mikroskobik bir alettir. Bu aletle baktığımızda şüpheli görünen yerlerden boyama ve beraberinde biyopsi almaktayız. Kesin sonuç çıktıktan sonra da ona göre tedavi vermekteyiz. Bizim hazırladığımız özel bitkisel kürler, değişik tedaviler, değişik H P V tiplerine göre mevcut.